Hocam, bu arada mübarek Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Siz mübarek 11 aylar... ...torbaya mı girdin? <laughs> Niye mübarek... Hayır, bazılarını üzeceksin sen şimdi. Mübarek 11 aylar varken... <laughs> yok yok. ...üç se aylar... Sevinirler, <laughs> sevinirler, sevinirler, sevinirler. değil mi? Peki, tamam. Şimdi, Perşembe günü... E, e, Cemaz-ı Lahir ayı giriyor. Hı hı. Bir ay sonra da... ...Recep-i Şerif. Dolayısıyla... hocam e, biri özür dilerim 11'i. 11'i. Ocağın 11'i. 29 Ahir herhalde. Evet. Aynı gün Regaip Kandili. Nasıl oluyor? Bu, bu <laughs> sene. Bu sene Regaip Kandili kritik giriyor. Yani e, 11 Ocak. 11 Ocak Perşembe. Perşembe'yi cuma'ya bağlayan gece ilk cuma gecesi buyurdu evet. ya. E, Perşembe cumaya bağlayan gece Regaip Kandilidir. Şimdi kitaplarda buyuruyor ki Recep Şerif'in ilk cuma gecesi Dolayısıyla bu sene Recep'i Şerif'in de ilk cuma gecesi böyle denk geliyor. Kritik midir? Biraz kritik. Biraz kritik fakat biz takvimlerde e, bildirilen yani hesapla takvimlere... ...şimdi Türkiye takvimi de hesapla yapıldı. Hani bir tane sormuştu ya bize canlı yayında kaç sene önceydi bilmiyorum hiç unutmuyorum onu. Siz dedi Türkiye takvimini hazırlarken dedi bütün dedi kameri takvimlerin ilk günleri içinde de aya mı bakıyorsunuz? <laughs> aya bakıyoruz çıktı uzay bir bizim bir uzay istasyonumuz var çıkıyoruz oraya. <laughs> Orta bakıyoruz şey yapıyoruz öyle bir şey yok. Dünyadan görünmesi gerekir. Öyle bir durum söz konusu değil. Türkiye takvimi de onu hesapla buldu. Diğer takvimler de bunu hesapla buldu. Ee, şimdi Regaip Kandili eğer recep Şerif başlattıktan sonra net kesin yani oyun ama söz konusu olmaz. Ama e, bu sene biraz kritik giriyor. İlk gece yani. Evet, ilk gece. İlk gece o da e, şey e, Regaip Kandili Çünkü oluyor. Çünkü bir, bir de benim dikkatimi çeken bir şey oldu mesela Türkiye takviminde 29 Cemaziyehir aynı zamanda Regaip Kandili. Hilalin doğuşu bir sonraki gün bir Recep'te burada ilan edilmiş. Yani o da bir sonraki güne denk geliyor neredeyse. Değil mi? Yani. Evet. Yani hesapla hesapla bulunan gün şey yapabilir. Şimdi bazı böyle e, işgüzarlar var. Aa işte bu sene denk gelmemiş. Dolayısıyla bir hafta sonra Cuma gecesi. Recebi Şerif'in. Onu regaip kandili kutlayacağız. Şimdi e, böyle umumi zamanlarda fitneye sebebiyet vermek, efendim böyledir falan, şöyledir demek, e, bunu bu şekilde böyle değiştirmek uygun değil. Biz hesapla bulunan gün olan 11 Ocak da hatta kitapta dağıtacağız ve şey de yapacağız, söyleyiver. İhlas Hakkı'da dağıtıyor zannetizim bizim evet, kitap. Evet. E, dolayısıyla e, Regaip Kandil olarak e, Melvit de yayınlanacak. Bir, bir, ay var daha. Ha, ha yani, bir ay yani. var daha. E, yani orada efem oldu mu olmadı mı değil. Ha Herhangi bir kimse derse ki... efendim Recep Şerif girmiş... ...hani burası böyle... ...olay ki kritiktir. Ben bu Cuma gecesi değil de... ...ilk e, gününün gecesi giriyor önceden. Gece önce geldiği için evet, gecesi evet. giriyor. Ertesi gün biri. Regaip Kandil'in evet, biri. E, dolayısıyla... E, ...ben ondan sonraki hafta... ...Cuma gecesini... E, ...böyle işte Kur'an-ı Kerim okuyarak... ...kitap okuyarak geçirsem... ...alivlala olur ya... Hatta her gecesini geçirir bir Şerif'in değil mi? Çünkü kıymetli bir ay. Yani onu böyle sosyal medyada efendim ben buldum neyi buldum falan böyle şey yaparken benim hatıma hep şey gelir. İmvat okulda okurken e, bu Hatay'da ya, Arap kökenli nüfus var ya ee, şimdi e, tabi tabii Arapça konuşuyorlar. Gerçi Galat konuştukları yani bizim kitabı öğrendiğimiz Arapçayı bilen bir kimse biraz zor anlaşır da onlar da zor anlaşıyor diğerleriyle. Ee, şimdi onlar kendi aralarında bir oyun. Böyle e, bir leğen, leğen içerisine su koyuyorlar. O suyu bulandırıyorlar. İçi görünmüyor. İçi görünmüyor yani. falan. Yüzük atıyorlar şimdi. Eline atan yüzüğü bulan ve cettü diyor. Buldum diyor yani. <laughs> Buldum diyor. Tabii bir tane daha aynı şekilde Arapça bilmeyen birisi girmiş. Bulan vecettü diyor, Vecetti diyor O da bu garibim de Arapça bilmediği için buna denk gelmiş yüzük. Buluyor, ben de buldum bir vecettü diyor, tamam mı? <laughs> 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 ya bu duruma düşmesin şimdi. Ee, takvimlerde yazıyor. Senelerdir aynı, aynı şekilde anlatılıyor. Tam İmran Said Tebedi kitabında uzun uzun bunlar bildirilmiş. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh bizzat kendisinin ışık usulü diye yapmış olduğu bir hesap şekli var. Ulube hesap şekli var. Başka hesap şekilleri var. Onlar da almış. Kendi hesap şeklinde almış. Hatta kendi hesap şekillerini de pek hassas ve kati ifadesinde kullanmış. Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi aleyh. Buna rağmen. Çünkü şeriatın bildirdiği bir hüküm var. Buyuruyor ki yani kendi hesap şekli dahil takvimlerin kullanmış olduğu hesap dahil bunlar hesaptır. Fakat İslamiyet hilali görerek buyuruyor. Hilali görerek buyuruyor. Ee, ya hesapla bulunan gündür denk gelebilir. Veya veya bir gün sonradır. Bir gün evet. önce olmaz. Bir gün önce olmaz. Türkiye takviminde de aynı şekilde yazıyor. Ee, yani bir gün sonra e, durumu. Bazen e, onun efem ne fark eder falan. Mustafa Bey bunu bugün, bugün e, artık bu tespit edilmiş. Tespit, neyi tespit edilmiş? Güneş, dünya, ay. Aynı hizaya geliyorlar. İp gibi diziliyor. İçtima vakti dedikleri şey o. Ha, i̇çtima vakti. Şimdi e, ay dünyanın tam arkasında duruyor. Şeriat o tam arkasında durduğu yeri esas almıyor. Görünmesi lazım buyuruyor. Yani oradan çıkacak. Çıkınca görülüyor. Ucu görünecek. Ucu görünmesi lazım. İnce bir şey gözüküyor zaten. İlk günü görmek bayağı zor. Ee, dolayısıyla e, efendim o hesap yanlış mı? Hayır yanlış değil. Ama İslamiyet'in bildirdiği o değil. Şeydi de öyle yapıyorlar. Mesela Hristiyanlarda da e, imsakla alakalı... ...işte eskiden fıkıh kitaptan mızrak boyutu... ...şimdi derece diyorlar 17 derece, 16 derece, 19 derece. Onlar da yapmışlar. Hristiyanlar da yapmışlar. Fakat Hristiyanların oruç, namaz derdi yok... Olmadığı için kendilerine göre o derecelerden birisini almışlar. Türkiye'deki bu müsteciklerin, Hristiyanların baz aldığı ölçü Türkiye'deki bazıları din görevlisi olsun, din adamı şekline girmiş olanlar olsun. Onlar da aynı şekilde alarak şeyde imsak fakirini değiştirdiler. Halbuki e, asırlardır e, İslam alimleri biliyorlar bunu. Onu iyi de biliyorlar. Dolayısıyla neyin ne olduğunu en iyi o biliyorlar. Sen ehl-i talimlerini asırlardır kullanılanı bırak Hristiyanların peşine takıl. Ya onların dinleminle falan bir alakası yok ki be arkadaşım ya. Senin ibadetinle de alakası yok. İbadetinle de alakası yok. Ya bunun en canlı misali işte adamlarda merhamet de yok diye anlatıyoruz da. Aha işte Filistin'de oluyor. Adam toplayıp toptan katlediyor. Ha. Adamın öyle bir durumu yok. Diri diri gömerim diyor. Ha, diri diri gömerim diyor. Ha, bizim zamanla da Almanlar bunları diri diri gömmüşmüş. Tu kaka falan diyordu. E ee sen nesin? Yani iman olmayınca bunların hepsi aynı. Bunların hepsi aynı yani al birini vur öbürüne diyorsun ya efendim bunların insanlıktan, demokrasiden, insan haklarından bahsettiklerinin hepsi sadece dillerindedir ve insan hakları ve şey mesela Yahudiler sadece kendileri için kullanır onu ama Yahudilerin dışındaki İngilizler de öyle. Yahudilerin dışında, İngilizlerin dışındakiler köledir diyor. Onu öldürürsün, gömersin, kesersin, yeni silah bularsın, onun üstüne denersin. Bir mahsur yok. Adamda merhamet diye bir şey yok Hatta ki. insan yerine koymuyor. Ha, insan yerine koymuyor. Dolayısıyla, dolayısıyla e, biz eğer allah Teala'nın emrettiği dini doğru olarak öğrenmez, İngiliz'in Yahudi'nin uydurduğu mezhepsizliği ve habiliği kendine şiar edinir. Bunları yerleştirmeye kalkarsan sonun Filistin gibi olur, sonun Suriye gibi olur, sonun Afganistan gibi olur, sonun Irak gibi olur. Başka türlü olmaz. Allah Teala da yardım etmesi. Allah Teala da yardım Onun Onun hesabını kabul edersen. Ha -ha. O doğru yapmış. Tabii dersen. o doğru yapmış diye kabul edersen yani rehberini kafirleri rehber kabul edersen Allah-u Teala da buyur. Der, al. Seni rehber kabul ettiğin adam seni adam yerine koymuyor. insan yerine koymuyor. Canlı yerine koymuyor. Değil mi? Canlı yerine koymuyor. Bırak insan yerine canlı yerine koymuyor. Aha işte böyle olur. Aha işte böyle olur. Onun için de tam ilmi Hacı Saadet namaz vakitleriyle alakalı olarak, imsak vaktiyle alakalı olarak da açık net bilgiler verilmiş. Oradan okuyup doğrusunu oradan öğrenip ona göre mi hareket etmemiz lazım? Evet. Buna göre hareket etmemiz lazım. Hocam söyle şey söylemişken Ramazan Şerefin girişinde artık söyleyelim. 11 Mart Pazartesi günü bir Ramazan. Evet. Ee, 10 Nisan'da da bayram. Peki orada yazıyor mu? Hilal ne zaman gözükecek diye Ramazan Şerefi. Ramazan Şeref Şerefin birinde. Bugün hilal ilk defa Atlas Okyanusu'nun batısıyla Kuzey ve Güney Amerika kıtalarından itibaren görülecek diyor. İhtimal dahilinde, ihtimal dahilinde ama birinde mi yazıyor onu? Birinde yazıyor. Birinde yazıyorsa yani Recep Şerif'in girişi de evet. hesapla şey, Ramazan-ı Şerif'in girişi de aynı şekilde biraz şeyli, tereddütlü giriyor. Ama, ama onu anlatıyordunuz yani şimdi Regaip Kandil'ini bir hafta sonra daha kesin olmaz mı? ...madem bu şüpheliyse... ...niye o gün kutluyoruz? Şimdi şöyle söyleyeyim Mustafa Bey... Ee, iz ee, ...bazı şeyler var... ...mesela bir misal vermişler... Ee, ...büyük abdest bozduğundan sonra... ...taharetlenmek, o necaseti oradan... Gid ...gidermek su ile... farzdır, ...değil mi? Evet. Fakat... Necasetten taharet. Evet, necasetten taharet. Namazın farzlarındaki... Farzlarım. ...dışındaki farzlarından da hatta... Diyelim ki öyle bir yerdesin ki öyle bir yerdesin ki su iki metre ileride var. Ama senin bulunduğun ihtiyacı giderdiğin yerden oradan gidip de o suyun bulunduğu yerde avret yerini açtığın zaman çok kimsenin görme durumu var. Haram işleyeceksin. Haram işleyeceksin. Haram işleyeceksin. Şimdi orada farzla haram çakıştı. Peki kitaplarda ne diyor? Farz işlememek için Far haram haram için. özür dilerim. Haram işlememek için farz geciktirilir, tehir edilir buyuruyor. Tehir edilir. Burada şimdi bugünü kutlamak farz değil. Değil mi? Peki, ayıp, Vacip de değil. Ha. E şimdi umumun olarak yapmış olduğu bir şey var. Sen oradan e, kendi kafana göre aynı şekilde ben biliyorum bu yanlış deyip de çıkar Fitne çıkarmam var. Müslüman fitne fitne çıkarmak haramdır biliyor musun? Adam öldürmekten de beterdir buyuruyor adam öldürmekten de beterdir. E şimdi mesela bazı diyor ki efendim madem ki bunu yürüyorsun ...ya o zaman fitne çıkarmak olur. Devletin bir Ama e, diyelim ki farz veya vacip olmuş olsa e, o zaman gene aynı şekilde şey yapmasın ama onu yerine getiririz. İnsanlar şimdi kafa karışıklığı yaşıyorlar bazen. Osman Hoca niye bur burada mesela hassasi bu kadar hassas değil de kurban ve haç da e, ha takvime bu kadar hassas davranıyor diye. Orada farz yerine getiriliyor. Çünkü evet. Orada bir ibadet gidiyor. Mesela imsak konusunda da aynı şekilde hassas davranıyoruz. Niyeyse oruç gidiyor. Ee, namaz vakitleri konusunda da hassas davranıyoruz. Çünkü vakit girmeden namazını kılarsan borçluk alıyorsun. Bugün Diyanet'in yazdığı imsak vaktine kadar yer içersen orucun gidiyor. Yarın ahirette önüne verecekler seni. Diyanetteki oradaki oturmuş adam sırtını devlette dayayıp da ahkem kesen adam kurtaramayacak. O kendisini kurtaramayacak ki seni kurtarsın. Belki de bunu söyleyen aynı şekilde iman da yoktur bilmiyorum yani. İnanmıyordur yani ahirette inanmıyordur hesaba da inanmıyordur. Dolayısıyla ahir zamanda herkesin kendisine baba olma zamanı. Kendi imanını, çoluğunun, çocuğunun imanını kurtarma zamanı. Başka türlü, başka türlü ondan bundan bekleme. Ama işin garip tarafı ne biliyor musun? E şimdi insanlar dini konuya gelince Allah affeder onu siliyor falan. Ondan sonra Bakıyorsun alın teriyle çalış, helalden çalışılan Yok öbürsü geliyor diyor ki bak diyor, şöyle böyle yaparsak seni milyoner yapacağım falan. Paldır küldür gidiyor. Yakalanınca da e, beni niye böyle yaptınız? E arkadaşım sen aynı şekilde dini konuya gelince sallak diyorsun. E sana aynı şekilde hiç bedavadan böyle havadan bir para geldiği zaman tabii canım falan filan diyor. Dört elle sarılıyorsun. Ha, demek ki sen nefsine tabisin, şeytanın esirisin arkadaşım kusura bakma hani biraz önce aynı şekilde Zinun Mısri Hazretleri'nin sözünü naklettik de bugünkü bu fitnenin bozgunculuğun kargaşanın sebeplerinden birisi de şeytanın esiri olmandan, nefsinin esiri olmandan kaynaklanır buyurdu. Yani, bu arada kefaret olucu tutacaklar varsa üç aylarda şimdiden başlayabilirler. Özellikle evet şimdiden katılma. başlasınlar. Şimdiden başlasınlar yoksa 11 ocağa kadar yetiştiremeyebilir. Çünkü muayyen günleri zuhur edecek. Muayyen günlerinde ara verme şan, şeyi yok. izni yok. 11 Mart'a kadar. Evet. evet. 11 Mart'a kadar özür evet. dilerim. E şimdi ne başlasın? 11 Ocak'ta gireceğine göre 11 Mart 10 Mart'a evet. kadar. Evet. 10 Mart 11 Mart özür dilerim. 11 Mart'a kadar hallesinler. Aa bu arada bir müjde de haberim. Ramazan Şerif Hüsnü 30 çekiyormuş. Geçen sene 29'du. Ya eksikti diye üzülüyorlar diye. Peki evet ikinci bölümde devam edeceğiz.